Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Tamam, bakarız. Görüşürüz.
Hacı abi, ne yapıyoruz ya?
Devam.
Ne işle meşgulüz? Bu ne oluyor?
Bunlar lambalık. Evet. Bitmiş halleri şurada var bak.
Karşıda.
Evet.
Abi bizler seni tanıyoruz da tanımayan arkadaşlar için sizi bir tanısak kısa.
Evet.
İsminizi.
Ben Bünyamin Korkmaz. İskilip Sallerbaşı Semerciler Hastası'nda ahşap oyma işi yapıyoruz.
Kaç senedir bu işte meşgulüz abicim?
Bu işi 2012'de burayı açtık da 2000 96'dan beri yapıyoruz aşağı yukarı.
96, 30 seneye yaklaşmış yani.
Evet.
Neler var burada?
Ahşap aklına ne gelirse sandığından tut da rahlesi, lambalık, körük, takı kutuları, özel tasarım ürünleri.
Özel tasarım ürünler.
Evet.
Sipariş alıyor musunuz?
Tabii. Siparişe göre de özel sipariş alıyoruz ya.
Önce bir şuraları bir gösterelim. Bunlar sizin ürünleriniz değil mi? Sizin elinizde.
Evet. Bunlar hepsi tamamen el işçilidir Mehmet. Makine kullanmayız. Gördüğün gibi.
Tamamen el işçiliği diyorsun.
Elle oyarız bunları teker teker.
Baba oğul mesleği sürdürüyorsunuz.
Evet.
Seni de tanıyalım.
Abi ben Remzi Korkmaz. Ben de Baba mesleğini 3 senedir, 4 senedir yardım ediyorum yanında.
Baba mesleğini.
Boş zamanlarında.
Anladım.
Biz de babadan gördük.
Devam diyorsun.
Alıştık, yapmaya başladık evet.
Gayet güzel. Buralar harika arkadaşlar. Emeklerinize sağlık. Çok güzel. Hacı abi, size ulaşmak için bir irtibat numarası alsak sizden.
Evet. Bizim Instagram hesabımız var. Kollege Antika. Orada yaptığımız ürünleri sergiliyoruz.
Tekrar bir daha şey edelim.
Kollege Antika. Orada duvarda yazıyor Mehmet.
Dur bakalım.
Evet. Telefon hemen orada.
Ha, şu mu?
Evet.
Ha, bunu alalım, bunu bir gösterelim.
Orada sergilediğimiz sayfamız var.
Sergilediğiniz sayfanız var. Tel numarası da irtibat numarasını da alalım.
500 şey, 537 468 87 44.
Tamam. Son söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Selamlar herkese. Bekleriz.
Bekleriz. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.